Önüme çıktı. Ben de çarpmamak için orta revize vurdum. Direksiyonu çevirince ondan sonra ters döndü araba.
Sen yukarıdan geliyorsun.
Yalnızdım, o araba hiç durmadı. Durmayınca ben de ona çarpmamak için orta revize vurdum. Ondan taklattı. Abi adam dönüşte hiç bakmadı sağına soluna. Direkt karşıya fırladı.
Belli bu yani. Bu belli. Ya şundan sağ çıkmışsın gece gündüz dua et, büyük geçmiş olsun. Valla geçmiş olsun. Bundan geçmiş olsun.
Göbekte oldu. Zaten düzenli olarak sürekli burada kaza oluyor. Dün bu araç da burada kaza yaptı. Bugün de ikinci kaza. Günlük kaza oluyor burada. Yani gereken yapılmasını istiyoruz buraya.
Çarpmadı kafan sağa sola bir yere.
Çarpmadı, emniyet kemeri takılıydı benim. O yüzden o camdan çıktım ben. Kırıktı, camdan çıktım.
Kemeri çözüp çıktın.
Kemeri çözüp çıktım.
Buradan bir araç gelirken kavşaktan dönerken frene basmadı. Bu abi de Ankara Bulvarı'ndan Ankara istikametine doğru giderken biraz hızlıydı. Ona vurmamak için kaldırıma vurunca takla atmaya başladı. Ama durmayan araç kaçtı tabii ki. Şanslıydı ki kazası biraz çıktı. Bir ufak tefek çizikleri var.
Arabanın içinde miydi sürücüsü?
Evet, arabanın içindeydi. Sürüklemeye çıktı abi. Tüp vardı. Araca tüp bağlıydı. Aracın tüpünü söktük. Olay yeri güvenliğini yaptık. İlk yardımını yaptık. Ambulans ekiplerini arayıp.
Arabanın içinden sen çıkardın yani.
Evet.
Evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi günler.